İyi akşamlar, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Vallahi arkadaşlar bu sayfamda TikTok banlamıştı. Zahmet edip geri açmışlar. Ben de devam ediyorum sizlere. Uzun bir aradan sonra buradan da güzel bir kollektif atalım istiyorum. Şimdi yarım asırlık tecrübeyle MERTSULTİ, dobra yorumcu biliyorsunuz. Bilenler zaten biliyor mutlaka arkadaşlar. O yüzden beğeniyorum ve paylaşımların destekleriniz için teşekkür ederken bu anın enerjisiyle neye bakacağız biliyor musunuz? Aklımdaki insan. Aklımdaki insan demeyeceğim. Aklımdaki aşk. Ne durumda? Aklımdaki aşk. Aklımdaki aşkla dolu insanla ilgili düşünceler nedir? Anın enerjisiyle aklındaki insanın bir durumuna bakalım, ne diyor bakalım. Nasıl bir enerjide, nasıl bir modda istiyor. Bakalım arkadaşlar. Artık bu teslimiyet yolunda, artık bu bir şeylere kabulleniş, direnişten vazgeçmiş ve teslimiyete hazır bir şekilde. Yalnız çok gururu ön planda bir insan. Gururunu hala, kibrini, gururunu, büyüklenmesini, egosunu yenip de hala bir teslimiyet yoluna girebilme çabası içerisinde diyor arkadaşlar. Aklınızdaki aşk duyduğunuz insan. Sizde hasret ve özlem var. Bakar mısınız? Çok özlemişsiniz. Çok büyük hasret var. Onun ızdırabı var ve ama bir o kadar da öfke çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Bir o kadar da kızgınsınız, öfke çalıştırıyorsunuz ve bakalım neler oluyor, ne durumda. Şimdi teslimiyet ve gurur dedik değil mi? Aklımızdaki aşka, aklımızdaki kişi yani o abidinler, zındıklar diyeyim artık. Canım benim, aklındaki insan, aklındaki kişi, adını aşk adlettiğin kişi şu anda bir kutlama içerisinde. Ve şu anda çok mutlu biliyor musun? Vallahi sana üzücü haberlerim var. Kusura bakma ama ben dobra bir yorumcuyum. Seni avutmak değil derdim. Bu şu anda aklınızdaki şahıs, erkekse erkek, bayansa bayan olarak algılayın arkadaşlar. Maalesef ki bir kutlama ve bir mutluluk çemberi içerisinde bu insan bir yol tüketiyor. Bir yol zaman alıyor. Ve bu insanın vallahi üzgünüm hayatına bakın üçüncü bir insan girmiş. Yani üçüncü bir insanla dolu dolu aşk diyor. Dolu dolu kutlama diyor.
Yani sizle birlikteyken başka bir kadınla birliktelik, o kadınla birlikteyken de şu anda başka bir kadınla tamamlanma enerjisine giden bir enerjisi var sevgili arkadaşlar. Maalesef. Evet, elini kolunu bağlı hissettiği konuda bulunduğu yeri terk ederek kendini özgür hissettiği o şahsın yanına doğru yol almış arkadaşlar. Hani burada bir üçüncü ihanet daha var. Bak sizden sonra bir kadın veya erkek, artık anlayın arkadaşlar. Ondan sonra tekrar üçüncü bir şahısla bu yol almış ama bak yalnız burada diyor ki hırsız kartı geldi, diyor ki oyunbaz, düzenbaz, bir kurnazlık çalıştırıyor diyor. Yani bu kadın veya erkekle birlikteliğinde diyor da bir kurnazlık çalıştırıyor diyor. Denge gene yok bu ilişkide diyor. Bir çıkara dayalı bir olay var diyor arkadaşlar. Yani bu konunun sonunda da yine bu ilişkinin sonunda da bir para var. Hani bu insan sizinle de ilişkiye başlarken para gözlükle başlamış, para, menfaat ve parayla sizi ihanet ederek başka bir kadına gidiyor. Onda da bir para gözlük var. Para, para. Ve şu anda üçüncü bir insana daha gidiyor arkadaşlar. Veya bunu kadınsa kadın, erkekse erkek olarak algılayın arkadaşlar hikayenize göre. Şu anda da onun çıkarında da yine arkadaşım üzgünüm ama para var. Ortada saf, temiz aşk, sevgi diye bir konu yok arkadaşlar. Bunun üstünü de çizerek söylüyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Siz öfke çalıştırıyorsunuz. Ve bakın arkadaşım, aslında siz adınız gibi biliyorsunuz bu insanın kurnazlık çalıştırdığını, bu insanın dikala bir ahlaksız olduğunu ve narsist, bencil olduğunu ve de artı para göz, para için yapamayacağı hiçbir şey olmayacağını biliyorsunuz. Açık ve net olarak söylüyorum ve bundan dolayı siz zaten öfke çalıştırıyorsunuz. Bakın. Niye öfke çalıştırıyorsunuz? Para göz olmasından dolayı. Çok özür diliyorum var ya, para olsun bu anasını da satar, bacısını da satar, oğlunu da satar. Neyse algılayın artık arkadaşlar. Çünkü bu insanın para gözlüğü sonunu getiriyor bu insanın arkadaşlar. Bu insan bu para gözlüğüyle, bu narsistliğiyle büyük bir son hazırlıyor kendine diyebilirim arkadaşlar. Siz de bunun bu yolunu adınız gibi biliyorsunuz ve bunu öfke çalıştırıyorsunuz. Aslında şunu da söylüyorsunuz bak, aslında hak ettiği noktada. Yani sırtından vurulmayı hak eden layık bir insan diyorsunuz. Ama özlem de duyuyorsunuz. Yani böyle bir şey nasıl özlem olur arkadaşlar ya?
Yani ben anlamıyorum sizi. Hani böyle bir insanın neyini özlersin? Yani neyini seversin? Ne tarafını seviyorsun bunun? Beynini mi seviyorsun? Bedenini mi seviyorsun? Lipidosunu mu seviyorsun? Senden sevişmesini mi seviyorsun? Nedir bu? Bu bir manyaklık, başka bir şey değil. Dürüstçe söylüyorum sana. Hani böyle bir insan eldiven giyecek, eldivenle bile sevilmez. Eldivenle bile sevilmez. Ve bak kartım ne diyor biliyor musun? Çok acil bir şekilde diyor. Danışanın diyor. Bunu dinleyen arkadaşın diyor. Acil olarak silkelenip toparlanması gerekiyor diyor. Yani böyle iyice bir çırpalanması, kırklanması, temizlenmesi gerekiyor ki diyor. Ayağa kalkması gerekiyor diyor. Çünkü bu düşünceyle bu insanı düşünüyorsa diyor, bu düşünceyle diyor kendi ölümünü hazırlıyor diyor. Çünkü bu insan ona bir gelecek veremez. Çünkü bu insanın geleceği zaten birilerinden araklamak, dolandırmak veya para almak, paralı kadın veya erkekle birlikte olmaktan başka bir çabası yok burada görüyorum. Sen de böyle bir insanı seviyorsan sen de sonunu hazırlıyorsun demektir. Yani sen de doğru bir insan değilsin demektir bende. Çünkü doğru bir insan, kaliteli, elit bir insan böyle bir insanla birliktelik veya sevgi düşünemez arkadaşım. Aklı selim insan bunu yapamaz. Diyorum. Evet, kesinlikle diyor. Kendini bir kutsatması, kendini bir temizlemesi gerekiyor ki diyor. Huzura ersin diyor. Aslında diyor yaşadığı hayat konforu çok güzel diyor. Yaşadığı hayat ve konforu, maddi ve manevi olanakları çok güzel. Fakat diyor bu insan diyor aklındaki insanın yolunda ve izinde ve onun sevgisi ve onun çabası için kendine harcarsa diyor kendine bir son daha hazırlıyor diyor. Çünkü ne o insan ona ne de o ona bir faydalı ortak bir noktaları yok diyor arkadaşım. Üzgünüm, maalesef ki durum böyle. Maalesef ki böyle yani. Peki bakalım. Bu safhadan sonra sen ne düşünüyorsun? Ne karardasın? Birleşmeli misin, birleşmemeli misin? Çok merak içerisindesin bak. Bunun akabetini ve sonunu merak ediyorsun. Merak içerisindesin. Ve gizemli şeylerin döndüğünün farkındasın. Yani üstü kapalı, gizemli, örtü, kara kutu olan bir olay var ortada diyorsun. Bunu hissediyorsun. Ama ben hala diyorsun ki aşığım. Ya sen iflah olmazsın, git yoluna. Yani bu kartla birlikte benim sana söyleyeceğim yok. Tencere kapaksınız o zaman. Siz ikiniz de aynı eşdeğerde bir insansınız. Ben bunu söylerim. Aşk diyor. Hala ben aşığım diyorsun. Al tepe tepe kullan. Peki bu aşık olduğu bu aklındaki insan gelecek mi?
Evet, diyor ki aklınızdaki insanla ben gökteki yıldıza aşığım diyor. Yani ben ulaşılmaz bir insana aşığım aslında diyor. Ama diyor üzüntü içerisindeyim diyor. Ona yaptığım hataların da farkındayım diyor. Peki gelişin var mı? Ben ona diyor lipidom yüksek bir şekilde ihtiras, seks, derin güçler, şehvet besliyorum diyor. Yani gelecek misin dediğimde hala aynı şeyi söylüyor. Yani seks olarak özledim diyor. Bir seks objesi gibi görüyor diye düşünürüm ben burada bunu. Özledim ama diyor dönüş olayı maalesef şu anda bekleme enerjisinde diyor arkadaşlar. Evet, bugünkü açılan kollektif bu şekilde. Umarım şifa olur. Umarım faydalı olur. Umarım bir şeyler alabilirsiniz arkadaşlar. Ne diyeyim size? Uyumlananları aldım kabul ettim demeyi unutmayın arkadaşlar.